Biz İzmir Emekli ve Emekçiler Derneği olarak yedi Mayıs'ta e, sivil toplum örgütü kuruluşlarına, dernekler masasına bir başvuruda bulunduk. İzmir'de yedi kurucu üyemizle birlikte, onlar da şu anda burada bizimle birlikteler. Amacımız ne? İlk başlangıcımız nereden geliyor? Niye böyle bir şeye gerek duyduk? Onu da kısaca size bir özetlemek istiyorum. Biz aslında bu yedi kurucu üye hepinizin yakından tanıdığı Emeklilikte Yaşa Takılanlar, kısa adıyla E Y T'nin e, çıkmasına Mart iki bin yirmi üçte yedi bin dört yüz otuz sekiz sayılı kanunla E Y T'lilerin yıllardır uğradığı hak mağduriyetinin çözümlenmesine katkı koyanlardan biriyiz. Ben Emekliyle, e, Emeklilikte Yaşa Takılanlar Federasyonu'nda resmi olarak bir görev almadım. Hep sosyal güvenlik uzmanı olarak onların mitinglerinde, toplantılarında, Twitter odalarında, televizyonda alabildiğince destek olmaya çalıştım. Bir haksızlık, mağduriyet varsa işim gereği sosyal güvenlik müşavirliği yaptığım için her platformda seslerimizi yükselttik. üç sene içerisinde odaklanarak Cumhurbaşkanımızın seçimi kaybetsem dahi yapamayacağım, çıkarmayacağım yasayı dediği noktada bunu tersine çevirdi ve yedi bin dört yüz otuz sekiz sayılı kanunla beş milyon kişinin emekli olması konusunda yol aldık.
İnsan onuruna yaraşır bir maaşlarla yarınımızı, çocuklarımızı kaygısızca okutmak, evlendirmek, büyütmek ya da hayallerimizi gerçekleştirebilmek adına E Y T'de başardık. Bunda da başaracağız mıyız? Arkadaşlar.
E, biliyorsunuz E Y T çok güzel bir sonuç elde etti.
Evet.
E, ve Cumhurbaşkanımızın dahi ben e, seçimi kaybedeceğimi bilsem bile bu yasayı çıkarmam dediği noktada Gönül Boran Özüpak önderliğinde Mart iki bin yirmi üçte yedi bin dört yüz otuz sekiz sayılı kanunun meclisten geçmesiyle E Y T yasallaştı. Tabii bu oldukça sevindirici bir e, dönem bizler için. Yani bu işe e, gönül vermiş, hakikaten bu çorbada tuzu olan, karabiberi olan, yani bütün bunun e, çalışmalarında yer alan çok büyük bir ekip var. E Y T Federasyonu dernekleriyle birlikte Türkiye'nin her yerinde ses getirdiler.
Evet.
O yüzden ben hepsine ayrı ayrı buradan teşekkür ediyorum. En küçüğünden en büyüğüne. Yani görevin ne olduğunun bir önemi yok. Gerçekten sosyal güvenlik uzmanları, halk, milletvekilleri, herkes ayağa kalktı. Onları ayağa kaldıran bir kırmızı saçlı kadın vardı ve sonuç aldı. Şimdi e, bir sürü sivil toplum örgütü dernekler var. Hepsi iyi bir amaç için yola çıkıyorlar ama hepsi de sonuç alıyorlar diye bir şey yok.
Evet.
E, bizim ümidimizi tazeledi E Y T Federasyonu'nun yöneticileri, ekip çalışanları, üyeleri, yani ciddi bir e, çalışma gösterdiler ve sonuç aldılar.
E, Mart iki bin yirmi üçten sonra biliyorsunuz adım adım herkes emekli oldu. Şu ana kadar üç milyona yakın E Y T'den, E Y T yasasından yararlanmış emekli olanlar var. Fakat emekli oldular da sorunlar bitti mi? Hayır, bitmedi.
Bitmedi.
Şimdi biz yine Gönül Hanım, ki Gönül Hanım artık E Y T Federasyonu'nda e, her ne kadar istediğimiz gibi çıkmasa da eksik yönleri de olsa e, yapabileceklerimizin en iyisini yaptık. Birazcık dinlenmek lazım dediği noktada bir gördü ki, ki biz zaten biliyorduk, sosyal güvenlik işi yapan herkes biliyordu, emekli aylıkları düşük. Emekli aylıkları e, vatandaşın aleyhine yapılan düzenlemelerle en düşük hale gelmiş. E, ben de dahil olmak üzere bir sürü onunla birlikte yola çıkmış derneklerin yöneticileri Gönül Hanım'a uzunca bir süredir yeter bu tatil, artık buna bir son verelim, e, geri dönün, emeklilerin size ihtiyacı var demeye başladı. Şimdi biz e, Gönül Hanım'ın önderliğinde Türkiye'de tıpkı E Y T'de yaptığımız gibi gerek sosyal güvenlik uzmanları, gerek bu geçmişte dernek başkanlığı yapan yirmi iki tane ilde örgütlenmek için Ankara'da bir toplantı yaptık.
Evet.
Dedik ki biz ne yapabiliriz? Önce bakın, e, önce yakın çevrenizde duyuyorsunuz bunu. Sonra kitleler halinde genişliyor. Şimdi şöyle bir şey diyebilirler. Ya sizin İzmir'de böyle bir derneğe niye ihtiyaç duydunuz diyebilirler. Ben önce kendi, sonra eşim, sonra kardeşimin emekli aylıklarında yaşadığı mağduriyeti bitirmek için kendim bir kere önce hareket edeceğim. Sonra da bütün yakın çevrem için eş, dost, arkadaş ve derneğe üye olan, derneğe omuz atan, dernekte bizimle birlikte hareket edecek emekli ve emekçiler için hem bilgimi hem de bu konudaki açıkçası bir vatandaş olarak görev bilincini artık sahaya taşıyacağız. Ee, ilk kurulan dernek de İzmir. Dernekler Masası'ndan ilk onayı biz aldık ama diğer Mardin geldi şimdi, İstanbul.
Evet.
Sırasıyla Dernekler Masası'ndan onay aldıkça öncelikle bu yirmi iki dernek, sonrasında da Türkiye'nin her ilinde birer derneğimiz olacak ve emekliler artık kendilerini yalnız hissetmeyecekler. Yasal değişiklikleri geçmişte ya da bundan sonra olacak değişiklikleri inceleyip mecliste daha onaylanmadan tepkisini vereceğiz. Bakın çok önemli bu. Bir şeyler olumsuz ilerliyor.
Kesinlikle.
Kimse farkında değil. Ne oluyor, ne bitiyor. Yıllar geçiyor. Bakın iki bin sekiz neresi, iki bin yirmi dört neresi? on altı yıl sonra emekli diyor ki eyvah yandım ben. Halbuki o tarihte buna tepki gösteren emekli dernekleri olsaydı biz şimdi bu kadar mağduriyet yaşamayacaktık.
E Y T mücadelesini Türkiye biliyor, hatta dünya biliyor. Kırmadan dökmeden hak arayışına, haklılığına inanmış bir topluluğun ismi olarak emeklilikte yaşa takılanlar iki bin yirmi üç Mart ayında sonuca ulaşarak resmi gazetede yayınlanarak bir kazanım sağlayan topluluk olmuş oldu.
Evet.
Tabii ki bu çok kolay bir süreç değildi. Çok meşakkatli bir süreçti. İkna edebilmek, haklılığımıza ikna edebilmek süreciydi. Nihayetlendi. Kök maaş uygulamasının sebebi aylık bağlanma oranıdır. Bugün on bin lira almıyorlar. Bugün yedi bin lira maaş alıyorlar, sekiz bin lira maaş alıyorlar. Üstü hazinece tamamlanıyor. on bin lira reva görülen bir rakam değil. Eğer TÜİK ayarlamaları gerçek enflasyonu yansıtmış olsalardı, ayarlama yapmamış olsalardı, ABO'yu da biz doksan dokuz öncesinde haklarımızla almış olsaydık bugün en düşük emekli maaşı yirmi altı bin lira olacak. on bin lira nerede? yirmi altı bin lira nerede? on altı bin lira bugün bir emeklinin kaybı var.